Günlük yaşamda kullandığımız elektrikli aletlerin harcadıkları enerjiler üzerinde yazan değerlerden hesaplanabilir. Buna göre ifadeden hangileri elektrik aletlerinin harcadığı elektrik enerjisinin birim olarak kullanılabilir? Elektrik enerjisi, harcanan elektrik enerjisi eşittir P çarpı T şeklinde hesaplanır. Burası güç birimidir. Burası da zaman birimi olacaktır. Bu sadece güç birimi olmuş. Olmaz. Bu güç birimi zaman birimi olur. Güç birimi zaman birimi olur. Cevabımız iki ve üç D şıkkıdır. Taşma seviyesine kadar su ile dolu olan taşırma kabına G ağırlıklı cisim yavaşça bırakıldığında yandaki boş kaba bir miktar su doluyor ve cisim şekildeki konumda dengede kalıyor. Şimdi dengede kaldıysa kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. Şimdi burada etkiden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Şimdi burada hacmi kadar sıvı taşırmıştır. Bu taşan sıvının e, hacmi bu cismin hacmi kadardır. Ve kaldırma kuvveti kadardır aynı zamanda taşan sıvının ağırlığı. Dolayısıyla bu kaldırma kuvvetine eşittir taşan sıvının ağırlığı. E, kaldırma kuvveti cismin ağırlığına da eşit. Yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvveti cismin ağırlığına ve taşan sıvının ağırlığına eşittir. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? bir. Boş kaba dolan suyun ağırlığı G kadardır. Doğru. iki. Kabın küt, toplam kütlesinde artış olmuştur. Hayır, olmamıştır. Neden? Çünkü ben buraya cismin ağırlığını koymuşum ama cismin ağırlığı kadar sıvı taşmış. Dolayısıyla artış olmaz. üç. Boş kaptaki su ağırlığı cismi etkiden kaldırma kuvvetine eşittir. Evet, eşittir söylemiştik. Cevabımız bir ve üç D şıkkıdır. Kuvvet etkisiyle gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiştir. Buna göre bu olaylardan hangileri temas gerektirmeyen kuvvetlerin etkisiyle gerçekleşmiştir? bir. Mıknatıs ile demir tozlarının toplanması. Bu temas gerektirmeyen kuvvettir, mıknatısın çekmesi. Musluğu açtığımızda suyun aşağı akması, yerçekimi ivmesini uygulamış olduğu kuvvettir. Temas gerektirmeyen kuvvettir, yerçekimi kuvveti. Rüzgarın pencereyi kapatması, rüzgarın hava taneciklerinin cama çarparak pencereyi hareket ettirmesidir. Bu temas gerektiren bir kuvvettir. Bu olmaz. Cevabımız bir ve iki C şıkkıdır. Farklı cins sıvılar içerisinde daldırılan özdeş kılcal borulardaki sıvıların durumları şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangi borularda sıvının durumunu açık hava basıncı etkilemiştir? Açık hava basıncı etkilemiştir. Şimdi burada P sıfır etki yapmıştır. Buradan da P sıfır etki yapmıştır. Bu P sıfırlar birbirini götürdüğü için açık hava basıncı etkisi kalmamıştır. Burada P sıfır etki yapmıştır. Burada da P sıfır etki yapmıştır. Yine bunlar birbirini götürdüğü için açık hava basıncının etkisi kalmamıştır. Burada P sıfır etki yapmıştır. Bu P sıfırdan dolayı bu sıvı P sıfırı dengelemek için yükselmiştir. Burada açık hava basıncı etkisiyle sıvı yükselmiştir. Yani cevabımız yalnız üç C şıkkıdır.
Su dalgaları ile ilgili ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? bir. Dairesel su dalgaları parabolik engelden dairesel yansır. Parabolik engelin merkezinden geliyorsa su dalgaları dairesel yansır. Ama başka bir yerden geliyorsa doğrusal da yansıyabilir. Kesinlikle dairesel yansır diyemeyiz. Kesinlik yok. iki. Sığ ortamdan derin ortama geçtiklerinde hızları artar. Evet, kesinlikle sığ ortamdan derin ortama hız artar. üç. Derin ortamdan sığ ortama geçtiklerinde ardışık dalga tepeleri arasındaki mesafe azalır. Evet, doğru. Derin ortamdan sığ ortama yavaşladığı için dalga tepeleri arasındaki mesafe azalır. Bu da doğrudur diyoruz. Cevabımız iki ve üç D şıkkıdır. Bir elektrik tesisatçısı A ve B sitelerinin çevresinde şekil bir ve şekil ikideki gibi ışıklandırma yapıyor. Her iki sitede de bir süre sonra birer ampul filament teli kopuyor ve şekil birdeki sitenin geri kalan ampullere ışık vermeye devam ederken şekil ikideki ampullerin hiçbiri ışık vermiyor. Işık vermeye devam ediyorsa demek ki bunlar birbirine paralel bağlıymış. Bir tanesi koptuğu zaman, filament teli koptuğu zaman ışık vermiyorsa demek ki bunlar birbirine seri bağlıymış. Buna göre ifade hangileri kesinlikle doğrudur? bir. Şekil birdeki sitenin ampulleri paralel bağlıdır. Çünkü ışık vermeye devam etmişler. Her biri ayrı ayrı bağlanmış enerjiye. iki. Şekil ikideki sitenin ampulleri seri bağlıdır. Evet, doğru. Bir tanesi patlayınca diğerleri de söndüyse bu seri bağlı olduğunu gösterir. Kesinlikle. üç. Şekil birdeki ampullerin parlaklıkları eşittir demiş. Şimdi ampullerin dirençleri hakkında bize bir bilgi vermemiş. Dirençleri eşit demiş olsaydı parlaklıkları eşit derdik. Ama dirençler hakkında bilgi vermediği için bunun için kesin bir şey söyleyemeyiz. Kesinlikleyi soruyor. Kesinlikle bir ve iki doğrudur diyoruz. D şıkkı. X ortamından gönderilen tek renkli I ışınının saydam X, Y, Z, T ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Ortamların kırıcılık indisleri ile ilgili ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi X ortamının Y ortamına geçerken kırılmadıysa bu ortamlar birbirine eşittir kırıcılık indisleri. Y ortamı ile Z ortamının hakkında bir şey söyleyemeyiz çünkü dik gelen ışın kırılmadan yoluna devam eder. Kırıcılık indisleri konusunda bir şey söyleyemeyiz bunun ikisi için. Z ortamından T ortamına geçerken normalimiz bu şekilde. Z T ortamını ayıran normal bu. Ee, kırılmasaydı bu şekilde gidecekti. Uzaklaşmış. O zaman Z ortamı Y ortamından daha yoğundur deriz. Bakıyoruz. bir X eşittir Y demiş. Evet, kesinlikle. Y eşittir Y büyüktür Z demiş. Bu konu, bu ortamlar hakkında bir şey söyleyemiyorduk. Çünkü dik geçmiş ışın. Kesin bir şey söyleyemeyiz. Z ortamı T ortamından kırıcılık indisi daha büyüktür demiş. Doğru. Orada bunu söylemiştik. Cevabımız bir ve üç E şıkkıdır.
Karbon temelli bileşiklerin yapılarını, özelliklerini, tepkimelerini ve sentez yollarını inceleyen kimya disiplini seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Zaten karbon temelli diyorsa organik kimyadır. Polimer kimyası küçüklerin birleşerek büyükleri oluşturması. Yine biyokimya canlılardaki kimyasal maddeler, analitik kimya, nicel ve nitel analizler, endüstriyel kimya ise ham madde imalatıyla ilgilenir. Cevabımız A seçeneği. Hidrojen atomuna ait iki farklı durum aşağıda verilmiştir. Bu durumlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Burada hidrojen temel halde, burada ise elektron dışarıdan enerji soğurarak yani absorbe ederek bir üst yörüngeye çıktığından dolayı B'de ise uyarılmış haldedir. bir. A temel haldir. B uyarılmış haldir. üç. B'nin A'ya dönüşmesi sırasında absorpsiyon olayı gerçekleşir diyor. Şimdi B'nin A'ya dönüşmesi için üzerindeki fazla enerjiyi dışarıya vermesi gerekir. Bu da emisyondur. Demek ki üçüncü öncülümüz yanlış. A'nın B'ye dönüşmesi absorpsiyon, B'nin A'ya dönüşmesi ise emisyondur. Cevabımız bir iki C seçeneği. Kimyasal türler arasındaki etkileşimlerle ilgili bilgilerinden doğru olanlar tik, yanlış olanlar çarpı şeklinde işaretleniyor. Buna göre yukarıdan aşağıya doğru seçeneklerden hangisindeki işaretleme doğru olur? Metalik bağların kırılması için gereken enerji kırk kilojül bölü molden küçüktür diyor. Bu yanlış, çünkü metalik bağ güçlü etkileşimdir ve güçlü etkileşimlerin kırılması için kırk kilojül bölü molden büyük enerji verilmesi gerekir. Hidrojen bağları güçlü değil zayıf etkileşimlerdir. Bu da yanlış. Sofra tuzunda sodyum artı ve klor eksi iyonları arasında güçlü elektrostatik yani elektron alışverişi çekim kuvveti vardır diyor. Bu doğru. Çünkü arada iyonik bağ oluşur. Bağlanan türe göre ya da bağların sağlamlığı esasına göre sınıflandırılabilir diyor. Bu da yine doğru. Yanlış yanlış doğru doğru olması lazım. Cevabımız D seçeneği.
Maddenin halleri ünitesini anlatan Gökhan Hoca öğrencisi Beyza'yı ayağa kaldırıp bazı ifadeler yöneltmiştir. Beyza bu ifadelere aşağıdaki gibi doğru yanlış şeklinde cevap vermiştir. Buna göre Beyza'nın verdiği cevaplardan kaç tanesi doğrudur? Su döngüsü buharlaşma olmadan da gerçekleşebilir diyor. Yanlış diyor. Bu doğru. Havadaki nem arttıkça buharlaşma hızı azalır. Doğru. Gaz basıncı gaz moleküllerinin hızı, çarpma sayısı ve birim hacimdeki tanecik sayısına bağlı olarak değişir. Doğru. Bağıl nemin yüksek olduğu yerde hissedilen sıcaklık yüksek olur olması lazım. Düşük olur demiş. Yanlış, doğru. Gaz hali maddenin en düzenli değil en düzensiz hali olması lazım. Bunun yanlış olması gerekiyor. Dört tanesi doğru, bir tanesi yanlış. Cevabımız B seçeneği. Normal koşullarda altmış yedi virgül iki litre karbondioksit gazı ve iki yüz yirmi dört gram kalsiyum oksit katısı denklemine göre tepkimeye giriyor. Tepkimede iki yüz kırk gram kalsiyum karbonat katısı oluştuğuna göre nicelikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi kalsiyum oksit katısı ile karbondioksit gazı tepkimeye girerek kalsiyum karbonat katısını oluşturuyor. Bölü yirmi iki virgül dört dediğimde karbondioksit üç mol bölü elli altı dediğimde kütle bölü molekül ağırlığı bize molünü verir. dört mol oluşuyor. Var daha doğrusu. Var. Şimdi neyi oluşturacağız? Kalsiyum karbonatı ne kadar oluşmuş? iki yüz kırk gram bölü molekül ağırlığı dediğimde iki virgül dört mol oluştu. Kat sayısı bir olandan iki virgül dört mol oluştuğuna göre yine kat sayıları bir olanlardan iki virgül dört mol tepkimeye girer. Buradan bir virgül altı mol artarken buradan sıfır virgül altı mol artar. Bu tepkimenin yüzde verimini verir bize. Yüzde verim yani B seçeneği. Önce bitene bakacağız. Önce biten burada karbondioksittir. Ne kadarısını kullandık? iki virgül dört. Başlangıçta ne kadar vardı? üç vardı. Çarpı yüz dediğimde yüzde seksen. Bu tepkimenin yüzde verimi. Yüzde seksen. Teorik verimi ise biri bitene kadar devam edeceğiz. Buradan sıfır virgül altı mol daha tepkimeye girerse buradan ne girer? Buradan da sıfır virgül altı mol tepkimeye girer. Bakın karbondioksit bitti. Burada ne oluşur? sıfır virgül altı mol oluşur. Oluşan üç mol. Kalsiyum karbonatın bir molü yüz gram olduğuna göre üç mol ne kadar? üç yüz gramdır. Bu da tepkimenin teorik verimidir. Yani biri bitene kadar devam ediyorum. Sonucun kaç olması lazım? üç yüz olması lazım. Cevabımız E seçeneği.
E, N ve S sıvılarına ait bazı bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. E sıvısı polar moleküllerden oluştuğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Dikkat edilirse E, N'nin içerisinde çözünüyor. E polarsa N de E'nin içinde çözünüyorsa N'nin de polar olması lazım. Evet, çözünmediğine göre S'nin apolar olması gerekiyor. Tamam. bir. E, N karışımında dipol dipol etkileşimleri oluşur diyor. Doğru, çünkü ikisi de polar. B, N, S karışımında evet N polar yani dipol, S'ye apolar dedik, yani indüklenmiş dipol etkileşimleri oluşur. Doğru. E aynı koşullarda E, N, S sıvıları ayırma hunisinde karıştırılırsa görüntüsü oluşur diyor. Evet, S'nin yoğunluğu daha ağır olduğundan dolayı altta bulunur. Zaten bu ikisi birbirinin içerisinde çözündüğünden dolayı bu şekilde görünürler. Üçüncünün de doğru olması gerekiyor. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. sıfır virgül altı mol H iki S O dört içeren çözeltiye bileşikleri ayrı ayrı eklendiğinde aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Tamam. H iki S O dört bir asittir. İçerisine birinci de sodyum hidroksit ekliyoruz. Kat sayısı iki oldu. Neden? Çünkü H sayısı O H sayısına daima eşit olmak zorundadır. Burası sıfır virgül altı mol. Sodyum hidroksit sıfır virgül sekiz mol. Kat sayısı iki olandan sıfır virgül sekiz mol tepkimeye girerse kat sayısı bir olandan bunun yarısı sıfır virgül dört mol tepkimeye girer. Baz biterken asitten sıfır virgül iki mol artar. Birinci durumda ortam ne oldu? Asidik oldu. Yani şurası birinci durum için geçerli. Tamam. Ne diyor? İkinci duruma geldiğimizde yine H iki S O dört ile baryum hidroksiti tepkimeye sok diyor. H sayısı O H sayısına eşit. Şurası sıfır virgül altı mol. Burası da sıfır virgül altı mol. Hem asit hem baz biter. Ortam nötr olur. Evet, ortam nötr olur. Bu da ikinci için doğru. üçe geldiğimde H iki S O dört artı alüminyum hidroksit. H sayısı O H sayısına eşit olması için burası üç, burasının iki olması gerekiyor. sıfır virgül altı mole sıfır virgül altı mol aldığımda katsayısı üç olandan sıfır virgül altı mol tepkimeye girerse katsayısı iki olandan sıfır virgül dört mol tepkimeye girer. Asit biterken bazdan sıfır virgül iki mol artar. Tuza bakalım. Alüminyum sülfat tuz oluşur. Katsayısı bir. Katsayısı üç olandan sıfır virgül altı mol tepkimeye girerse katsayısı bir olandan sıfır virgül iki mol oluşur. Bu da oluşan tuzdur. Bu da üç olması gerekiyor. Cevabımız birinci bir, ikinci üç ve üçüncünün de iki olması lazım. C seçeneği.
Bazı polisakkarit çeşitleri ve özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Polisakkarit çeşitleri ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez? E, tablodaki X ile verilen polisakkarit hayvanlarda e, depo şekeridir, glikojen. E, Y böceklerin dış iskeletini oluşturan kitindir. Z bitkilerde glikozun depo edilme şekli olan nişastadır. T de alglerin hücre çeperinin yapısında bulunan, aynı zamanda bitkilerin hücre çeperinin yapısında bulunan yapısal polisakkarit olan selülozdur. A, X bakteri ve mantarlar tarafından da depo edilen glikojendir. Doğru. Glikojen sadece hayvanların değil, bakteri ve mantarların da depo şeklidir glikozun. B, Y'nin yapısında azot atomu bulunur. Doğru. Kitin azotlu polisakkarittir. C, Z insanlarda hücre dışında sindirilir. Doğru. İnsanlar nişastayı besin olarak kullanır ve e, bağırsaklarında hücre dışı sindirimle sindirildikten sonra glikozlar halinde hücrelere alınır. D, T yapısal bir polisakkarit olan selülozdur. Doğru. Selüloz deposal değil, yapısal bir polisakkarittir. Hücre çeperlerinin yapısına katılır. E, verilen polisakkarit çeşitleri sadece sadece glikoz moleküllerinden oluşur. Yanlış. Çünkü glikojen, nişasta ve selüloz glikozlardan oluşurken kitin glikozlarına bağlı e, özel e, azotlu gruplar bulundurur. Dolayısıyla sadece glikozdan oluşmaz. Bu nedenle doğru cevap E seçeneğidir. Filogenetik ağaç aşağıdaki şemada e, şematik olarak gösterilmiştir. K şube özelliklerini gösterdiğine göre yorumlarından hangileri yapılabilir? K şube ise onun üstünde alem vardır. L ve M sınıfları R, S, P, N e, takımları oluşturur ve daha alt basamak aile ve bunun altında da cins ve tür gelir. Bu durumda bir N P aynı sınıfın farklı takımlarıdır. Doğru. Biraz önce de söylediğim gibi şubenin alt basamağı sınıftır.
iki. Y ve T arasında benzerlik, benzer özellik fazladır. Doğru. Y ve T arasındaki benzerlik diğer tüm basamaklardakinden daha fazladır. Çünkü alemden türe doğru gidildikçe ortak özellikler, benzerlikler artar. üç. K ve K'dan Q'ya doğru homolog organ benzerliği azalır. Yanlış. Çünkü e, alemden türe doğru gidildikçe homolog organ benzerliğinin arttığını söylemiştik. Yani iç yapı benzerliği artar. Dolayısıyla burada azalır verildiği için yanlıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir hayvan hücresi aşağıda gösterilmiştir. Numaralı yapılar ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. birde iki polinükleotit zincirinden oluşan D N A bulunur. Doğru. Çekirdek içerisinde D N A bulunur. Kalıtsal bilgileri taşır. B. iki. Ribozomlarda üretilen proteinlerin üç boyutlu yapı kazanmasında etkilidir. Doğru. E R hem kendi üzerinde ribozomlarda üretilen hem de diğer ribozomlarda üretilen proteinlerin şekil almasını e, sağlar ve e, o paketleyerek Golgi'ye gönderir. C. üçte e, hücre zarının yapısına katılan glikoprotein ve glikolipid gibi moleküllerin e, sentezi sağlanır. Doğru. Golgi'de e, glikoprotein, glikolipid gibi e, maddelerin sentezi sağlanır. E, enzim, hormon vesaire gibi salgılar üretilir. D. dörtte bulunan D N A ile çekirdek D N A'sı aynı kalıtsal bilgiyi taşır. Yanlış. Çünkü mitokondri evet kendine has D N A bulundurur ama D N A'sı çekirdek D N A'sından küçük, tek ve halkasaldır. Dolayısıyla aynı bilgileri taşımaz. Mitokondriye has özellikleri taşır. E, beş hücre bölünmesi sırasında ipliklerini oluşturur. Doğru. Sentrozom hücre bölünmesi sırasında kendini eşleyerek ipliklerinin oluşumuna zemin oluşturur. Doğru bir bilgidir. Bu nedenle doğru cevap D seçeneğidir. Soy ağacında X kromozomunda çekinik genle taşınan bir özelliğin kalıtımı gösterilmiştir. İçi taralı bireyler bu özelliği fenotipinde gösterdiğine göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Taralı bireylerin genotipini yazabiliriz e, o halde. E, çünkü e, taralı bireyler özelliği gösterdiğine ve erkek birey olduğuna göre X üzeri küçük a Y genotipine sahiptirler. E, dolayısıyla e, bu şekilde belirtebiliriz. Soy ağaçlarını alttan yukarıya doğru ilerlersek daha doğru sonuçlar elde ederiz. Bu nedenle erkek bireyin bu hastalık genini annesinden aldığını söyleyebiliriz. Ama anne taralı olmadığına göre sağlamlık geni de bulunduruyordur ve heterozigottur. Baba ise zaten sağlam ve genotipi de bu şekildedir. X üzeri A Y şeklindedir.
yedi nolu birey ise e, sağlıklı bir birey olduğu için annesinden sağlam geni, babasından zaten sağlam geni alarak e, homozigot sağlam da olabilir. Annesinden e, çekinik, babasından e, sağlamlık geni alıp heterozigot sağlam bir birey de olabilir. Dolayısıyla e, genotipini tam olarak belirleyemeyiz. dört numaralı bireyin genotipini tespit etmiştik. üç numaralı birey bu hastalık genini annesinden almıştır. Erkek çocukları hastalık genini annesinden alır. Dolayısıyla bir numaralı bireyde mutlaka küçük a geni bulunur. Ama sağlam olduğu, taralı olmadığı için de sağlamlık genini de bulundurur. Heterozigottur. Baba zaten hasta. Bu durumda bir, bir ve dört numaralı bireylerin ilgili özellik bakımından genotipi aynıdır. bir ve dört ikisi de heterozigot olmak zorundadır. iki, iki, üç ve altı numaralı bireyler ilgili özelliği annelerinden almıştır. Doğru. Erkek çocukları hastalık X üzerindeki genleri, X'li kromozomlarını annelerinden, Y'lerini babalarından alır. Dolayısıyla hastalık genlerini X genlerini annelerinden almışlardır mutlaka diyebiliriz. Erkek bireyler oldukları için. üç, yedi numaralı bireyin özellik ile ilgili genotipi kesin olarak belirlenemez. Burada da belirttiğimiz gibi iki alternatif durumu söz konusudur genotipi alternatifi yedi için. Dolayısıyla tam olarak tespit edemeyiz. Ancak çocukları olursa çocuklarından dolayı tespit yapılabilir. Doğru cevap E seçeneğidir. Üreme ana hücresinden üreme hücresi oluşurken gerçekleşen olaylarından hangileri yeni gen kombinasyonlarının ortaya çıkmasını sağlar? Bu olay mayoz bölünmedir. E, mayoz bölünme sırasında bir homolog kromozomların rastgele kutuplara çekilmesi e, anafaz birde gerçekleşir ve e, çeşitlilik sağlayan olaylardandır. E, homolog kromozomların her mayoz bölünmede farklı kombinasyonlarda kutuplara çekilmesi e, çeşitliliğe katkı sağlar. Doğru. iki. Kardeş kromatitlerin ekvatoral düzlemde dizilmesi bu mayoz ikide gerçekleşir ve mayoz ikide çeşitlilikle ilgili herhangi bir olay gerçekleşmez. Bütün çeşitliliği sağlayan olaylar mayoz birde gerçekleşir. üç. Kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi crossing over olayıdır bu ve profaz birde gerçekleşir, mayoz birde. Dolayısıyla çeşitlilik sağlayan en önemli olaylardan biridir. dört. iki. Sitokinez gerçekleşmesi hem mayoz birde hem de mayoz ikide sitokinez gerçekleşir ve sitokinez sitoplazma bölünmesini sağlar. Bir hücreden iki hücre oluşması sağlanır. Bunun çeşitliliğe herhangi bir katkısı yoktur. Bu nedenle doğru cevap A seçeneğidir.
Karasal ekosisteme ait bir besin piramidi gösterilmiştir. Besin piramidi ve piramitte bulunan canlı türleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. R. Karbondioksit özümlemesi yapabilen fotoototrof bir canlıdır. Doğru. E, besin piramitlerinin tabanında daima üreticiler bulunur. E, ekosistemin e, birinci basamağını üreticiler oluşturur ve e, fotosentezle besin ihtiyaçlarını kendileri üretirler. E, onun bir üst basamağında ise e, onlarla, üreticilerle beslenen otçullar bulunur. Birincil tüketici ve diğerleri de ikinci, üçüncü, dördüncü tüketici diye devam eder. B. İ. Otçul canlı olup hücre dışında nişasta sindirimi gerçekleştirir. Doğru. Otçul birincil tüketici canlı nişastayı besin olarak kullanır. Sindirim sisteminde hücre dışı sindirimle sindirip hücrelerine o şekilde alarak kullanır. C. H e, ikinci trofik düzeyde yer alan etçil bir canlıdır. Yanlış. İkinci tüketici olan H canlısı bir etçil canlı olabilir ama trofik düzeyi üçüncü basamaktır. Çünkü birinci trofik düzeyde üreticiler, onun bir üstü ikinci trofik düzey, ikinci tüketiciler ise üçüncü trofik düzeydedir. Bu nedenle yanlış bir bilgidir. D. R'den N'ye doğru gidildikçe biyokütle azalır. Doğru. Çünkü her basamakta birey sayısı azalmak zorundadır ekosistemin devamlılığı için. Bu nedenle de toplam biyokütle de azalır. Canlıların toplam kütlesi o basamakta bulunan. Dolayısıyla doğrudur. E. Her trofik düzeyde aktarılan enerji miktarı azalır. Evet, çünkü her basamakta canlıların sahip oldukları enerjinin bir kısmını kendileri kullanırlar, bir kısmını ortama ısı olarak verirler. Dolayısıyla bir kayıp söz konusudur bir üst basamağa aktarılırken. Bu nedenle her basamağa, bir üst basamağa aktarılan enerji azalarak devam eder. Dolayısıyla doğrudur. Bu nedenle doğru cevap C seçeneğidir.